Evet millet, nerede kalmıştık? Yeni konuşan Tom ve arkadaşlarının maceralarının devamında kalmıştık. Yeni bölümde. Bunu geçen bölüm hasta diye bırakmıştık. Bak bak yak yere çökmüş. Ne? İnşallah buralara bir yere çişini yapmamışsındır ha, hastasın diye. Bakıyorum bak bak. Şunu sen mi yaptın ha? Bak bakayım şuraya. Seni duvara vururum ben şimdi. Hadi arkadaşlar bak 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 bak. Bu ulan bunlar tuvalete gitmiyor mu ya? Şimdi arkadaşlar şunu ben bir iyileştireyim. Bu baktım çok kötü bak. O midem diyor, bulandım diyor. Ben diyor koronavirüs olabilirim. Sana biraz su sıkayım yok. Dön bakayım. Dön kıçını dön. Al bakalım. Tamam, keyfin yerine geldi. Aferin. Bunu iyileştirdik arkadaşlar. Şimdi evde ne var ne yok ona bakıyoruz. Şöyle havuzumuz güzel. Gel kızım, sen iyileştin, bir denize gir. Bak bak. Aferin bak, hemen çöpleri toplayacağım diyor. Oğlum aferin, sen şimdi denize gir. Yani havuzumuza gir. Bak bu arkadaş burada gitar çalıyor. Şu an gitar çalmanın vakti değil, değil mi oğlum? Şu an gitar çalmanın vakti değil, değil mi oğlum? Bak bakayım bak. Git bakayım şuraya. Şuraya topla. Süpür. Bir de suratını asıyor. Oğlum temizleyeceksiniz buraları. Ben burada bok kokusu çekmek zorunda değilim. Sen gelir misin oğlum? Ne bakıyorsun öyle? Ne bakıyorsun böyle? He? Topla bakalım şuraları. Aferin, sen de buraya sil. Aferin oğlum, çalışın biraz. Arkadaşlar evde her şey yolunda. Aferin. Bak burada işini bitirmişsin. Burada duruyorsun oğlum. He? Bak diyor ki ben diyor yine diyor kek pasta yapacağım. Ben diyor kek pasta yapmak için doğdum diyor. Git tuvaletine. Gir şurada tuvaletini yap güzelce, kakanı yap. Sifonu da çek bak. Bak burası çok fena kokuyor. Bak bir tane tuvalet tıkalı herhalde arkadaşlar. Bak öyle gidiyor, görüyor musunuz? Ben her bölümde diyorum burada diyorum elini yıkayacaksın diyorum ama bu arkadaş bu elini yıkamaya bir türlü alışmadı ya bu arkadaş. Bir türlü elini yıkamaya ben bunu alıştıramadım. Gel bakalım biraz senin şu küçük fındık beynine vursak belki düzelirsin değil mi yavrum? Ha? Şu küçük beynine vursam elini yıkamayı öğrenirsin değil mi yavrum? Ha, gel bakalım sen buraya. Seninle işin bitmedi, gel. Sen şimdi şurada bir elini yıkasın çocuklar bu. Elini yıka bakayım, onunla işin bitmedi. Hiç bu köpeği sevmiyorum. Şimdi buna acı biberi basacağım arkadaşlar. Acı biberi basacağım. Sevmediklerimize acı biber yediriyoruz. Oo, dışarıda da felaket bir şekilde yağmur var. Çok güzel. Dondurma yer misin? <laughs> Yok yavrum yok. Aç bakayım. Hoppa. Yok yok yok. Aha. Ulan dondurma yeme dedim sana. Ben oyun yapıyorum burada. Oyun oyun. Sana onu vermeyecektim. Aç lan ağzını. Aç. Aç bakayım. Aç. Miden kanayana kadar açar mısın ağzını? Bir tane dondurma vardı. Onu da bu yedi ya. Neyse arkadaşlar, sinirlenmeyeceğiz. Sinirlenmeyeceğiz. Bugün burada kimseyi tartaklamayacağız. Bu kedilerden bir tanesi eksik mi? Oha arkadaşlar.
Biliyorsunuz geçenlerde bu bahçeye, oğlum çöpü temizle. Çöpü temizle. Pislik. Evet, şuraya geldik arkadaşlar. Geçenlerde bunu mor tohumları ekmiştik arkadaşlar. Buradaki mor tohumları ekmiştik. Bize ne verdi? Sosisli sandviç verdi. Şeker verdi. Ananas verdi. Alalım abi. Topla topla oğlum bunları. Topla, bunu da ver. Güzel. Ya yine biz bu patates soğan ekelim. Ev patates soğan da oldu zaten. Ekelim. Ya şu çocuklar, şu ağaç ev bir türlü çıkmadı ya. Kıracağım yani bu oyunu. Bu oyunu sileceğim artık yani. He. Yani PUBG Mobile mi oynayalım abi? PUBG mi oynayalım yani? Candy Crush'ta şeker mi patlatalım oğlum illa? Evet, suladık. Bu su da zaten nereden geliyor abi? Su bitti ya. Ya sanki şey ya, gerçek su sıkıyorum ya. Şu oğlum biraz, aha bak bitti. Allah sizi kahretmesin ya. Ulan böyle bir saçma bir şey olamaz ya. Aha arkadaşlar, felaket yağmur başlayacak herhalde. Biz ne yapalım? Şu biletimiz var mı abi? Bilet de olmuyor ya. Hemen şuradan arkadaşlar bilet alalım. Oo bak bu araba da güzel ya. Bize hiç çıkmadı bu. Bak bu araba da çok güzelmiş be. Bu ne? Abi arabayı çok beğendim çocuklar ya. Hadi bir bilet alalım be. Hadi bir araba çıkar mısın ya? Bir araba istiyoruz. Çok bir şey istemiyorum ya. Arkadaşlar felaket yağmur var. Hadi gidelim ya. Bizim bu araba da bu arada güzel ha. Tabii hep arabayla takıla takıla gözümüz alıştı arabaya ama. Ya şuraya geleceğim abi. Ağaç ev buradan çıkıyor biliyorum ama hadi be güzel kardeşim. Hadi be. Çıkar mısın lan? Sabun çıktı be. Şunu aç. Allah sizi kahretmesin be. 200 lira mı geri verin abi. Boşa gitti 200 lira ya. Ama avokado çıktı ya. Avokadoyu ne yapayım ben ya? Şuraya bakın. Arkadaşlar şu arkadaki oğlum hadi süper sen de şunu be. Öf. Midemi bulandırıyorsunuz artık yani hepiniz. Geç oğlum, geç bakayım geç. Hala bu arkadaşlarla konuşma dendi. Oğlum bahçeleri şey yapın, bahçeleri. Bu neydi arkadaşlar? Ha, şöyle dandikten bir oyun var. Tık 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 tık. Aa, harika çok. Çok zor ha, çok zorlanıyorum ha, oynayamıyorum. Ah, defol gidin be. Defol, çık şuradan çık. Bize abi otobüs bileti lazım. Bize aferin bak, aferin sana. Aferin bak ne güzel temizledin. Otobüs biletimiz de oldu mu acaba? Az kaldı, az kaldı. Sana şöyle, sen nereye gidiyorsun oğlum? Çöp temizlenecek yok, çöp yok. Sen çöpü temizledin. Şöyle bir kendinizi yıkayın bakayım. Temizlenin bakayım şurada hadi. İkiniz de leş gibi kokuyorsunuz be. Pislik gibi kokuyorsunuz ikiniz de. Bak bak nasıl oynuyor görüyor musun? Yani illa diyor ki benim kafamı vur. Kafamı vur, benim pekmezimi akıt. Gel bakın buraya. Sen salak geç. Ulan senin var ya ağzını burnunu kırayım senin be. Ağzını burnunu kırayım köpek seni. Hı, aşağılık köpek. Git şimdi şuraya. Git şimdi şunu temizle. Pislik herif. Leş gibi kokuyor. Bu eve biraz sprey sıkın sprey. Ev kokuyor. Aferin bak, aferin bak. Oğlum yaz geldi yaz. Şu şapkanı çıkar. Of aferin şöyle be. Hemen havuza hadi oğlum hadi, çok sıcak hava. Atlayın havuza. Woohoo!
Havuza işemeyin bak ya sakın. Evet arkadaşlar bak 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 bak. Buraya silmeden gitmiş la bu. Nerede bu? Bak burada dolaşıyor evin içinde. Oğlum sen evin içinde dolaşma, tamam mı? Gel bakalım yavrum, şunu temizle bak. Havuza girdirmem sizi yoksa. Bak havuza gireceğiz birazdan. Gel gel gel. Sen hemen havuza gir. Sen çok yoruldun bak. Bak hala diyor ki ben bıraktı beni de diyor yemek yapayım onlara diyor. Ya boş ver oğlum, boş ver. Onlar yemese de bir şey olmaz. Hepsi oyun. Ölmezler. Sen de gir buraya. Hadi bakalım şöyle. Oh mis gibi ya. Havalar çok sıcak arkadaşlar biliyorsunuz. Sen temizleyeceksin pislik. Sen de temizle. Evet arkadaşlar. Hayat çok güzel. Evler de çok güzel. Bir bölümün daha sonuna geldik. Arkadaşlarımız havuz keyfi yapıyor. Bakın oh mis gibi ya. Havalar da sıcak. Keşke biz de bir denize girebilsek diyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinize.